Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün V sesini öğrenelim. Hazırsak başlıyoruz. Resimde gördüklerimizin isimlerini söyleyelim. İsminde V sesi geçen resmin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne görüyoruz çocuklar? Helikopter, helikopter, helikopter kelimesinde V sesi var mı? Helikopter. Hayır, yok. Bu resimde ne görüyoruz? Havuz, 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 havuz. Havuz kelimesinde V sesi var. Bu resimde ne görüyoruz çocuklar? Deve, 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 deve kelimesinde V sesi vardır. Bu resimde ise bir ahtapot var. Ahtapot, ahtapot, ahtapot kelimesinde V sesi yoktur. V sesi kelimenin başındaysa baştaki kutucuğu, ortasındaysa ortadaki kutucuğu, sonundaysa sondaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne var? Bir timsah, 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 timsah kelimesinde V sesi yoktur. Bu resimde ise bir valiz var. Valiz, valiz, valiz. Evet, V sesi başta. Bu resimde ne görüyoruz? Burada bir dev var. Dev, dev, dev. Evet, V sesi sonda. Bu resimde ise bir havuç var. Havuç, havuç, havuç. Evet, V sesi ortadadır. Şimdi V sesimizin yazılışını öğrenelim. Büyük V sesini yazarken önce yukarıdan aşağı eğik bir çizgi çiziyoruz. Sonra yine yukarıdan diğer tarafta eğik bir çizgi çizerek büyük V sesimizi yazıyoruz. Küçük V sesimiz de yine büyük V sesimiz ile aynı şekilde yazılıyor çocuklar. Yukarıdan aşağı bir çizgi, eğik bir çizgi. Yine yukarıdan eğik bir çizgi çizerek tamamlıyoruz. Şimdi yazı defterimize yazalım V seslerimizi.
Üstteki iki boşluğa yazıyoruz büyük V sesimizi. Yukarıdan aşağı bir eğik çizgi ve yine diğer taraftan eğik bir çizgi birleştiriyoruz. Tekrar edelim. Yukarıdan eğik bir çizgi, diğer taraftan eğik bir çizgi ve tamamlıyoruz. Tekrar edelim. Yukarıdan eğik bir çizgi, diğer taraftan eğik bir çizgi ve tamamlıyoruz. Şimdi küçük V sesimizi yazalım. Ortadaki boşluğa yazıyoruz çocuklar. Yukarıdan eğik bir çizgi ve diğer taraftan eğik bir çizgi. Yukarıdan eğik bir çizgi ve yine diğer taraftan eğik bir çizgi. Yukarıdan eğik bir çizgi, diğer taraftan eğik bir çizgi çizip tamamlıyoruz. Çocuklar, V seslerimi bulmamda bana yardımcı olur musunuz? İşte burada büyük V sesimiz. Başka nerede var? Evet, bir tane de burada var. Bir tane küçük V sesi burada ve bir tane de burada küçük V sesi var. Başka da V sesi yok. Evet çocuklar, bugün V sesimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.